Babatorik.
Merhaba. Fed Cup'ta 3. eşleşme İtalya ile Ukrayna arasında. Ve bu eşleşmede baktığımızda daha önce 3 kez karşılaşmış bu iki ekip ve hiçbirinde Ukrayna galibiyet alamadı. Açıkçası tabii bu beklenen bir şey çünkü İtalya gerçekten geçmişten beri baktığımızda hep iyi tenisçiler yetiştirdi bayanlarda özellikle ve son şu anki kadrosuna baktığımızda da Schiavone, Pennetta, Errani ve Vinci gibi 4 tane ilk 20 oyuncusunun olduğunu görüyoruz. İlk 20 olmasa bile yani iddialı olan ve iyi olan oyuncular olduğunu görüyoruz. Karşı kadroya baktığımızda ise Ukrayna'da Katerina Bondarenko, Tsurenko, Savchuk ve Beyzelmer var. Bunlar özellikle son oyuncu daha tecrübesiz, oraya tecrübe kazanması için götürüldüğünü düşünüyorum. Geri kalan oyuncularsa bence Schiavone, Pennetta gibi üst düzey oyuncuların karşısında pek bir şey yapamayacak oyuncular. Belki Bondarenko biraz zorlayabilir ama onun dışında pek maç almasını beklemiyorum Ukrayna'nın bu eşleşmede. Bence şu 4 eşleşmeye baktığımızda ilk turdaki belki Rusya'dan da daha rahat, hatta en rahat galibiyeti İtalya'nın alacağını düşünüyorum. Çok çok rahat şekilde İtalya yarı finali görecektir. O yüzden bahislerimizde bunu göz önünde bulunduralım diyorum. Ve herkese şimdiden iyi seyirler.
Babatorik.